Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size bir kişilik testi yapayım dedim. Dr. Phill kişilik testi. Büyük şirketlerin insan kaynaklarında yapıldığına dair söylentiler var bu testin. Ünlü isimlerinde bu testi gerçekten saplantı halinde yaptıkları söyleniyor. Şimdi 10 tane soru soracağım size. O yüzden kağıdı kalemi hazır edin ve aşağıda da sonuçlarını okuyabilir, hesaplamalarını görebilirsiniz. Ben bu 10 soruyu kendim de cevaplayacağım şimdi. 1. Kendinizi en iyi hissettiğiniz zamanlar hangisidir? A. Sabahları, B. Öğleden sonra ve akşamüstü, C. Gece yarısı. Valla ben en iyi sabahları hissederim kendimi. 2. Genelde nasıl yürürsünüz? Uzun adımlarla hızlıca, kısa adımlarla hızlıca, kafa yukarıda yavaşça, kafa aşağıda yavaşça, çok yavaş. Nasıl yürürüm ben ya? C. Evet. Kafa yukarıda ve yavaşça yürürüm normalde. Üçüncü soru. İnsanlarla konuşurken A. Kollarınızı bağlarsınız. B. Ellerinizi yumru haline getirirsiniz. C. Bir veya iki eliniz baldırınızda veya cebinizde olur. D. Konuştuğunuz insana dokunursunuz. E. Kulağınızla oynar, çenenize dokunur, saçlarınızı okşarsınız. Bu neydi acaba ya? Yani E diyebilirim çünkü böyle dinlerim insanları. Yani çenemi tutarak dinlerim. Böyle daha iyi konsantre olabiliyormuşum gibi gelir. 4. Dinlenirken ayaklarınız dizlerinizden kırılmış yan yana halde oturursunuz. B. Bacak bacak üstüne atıp oturursunuz. C. Bacaklarınızı uzatıp oturursunuz. D. Bir ayağınızla bağdaş kurarak oturursunuz. D sıklıkla yaptığım bir şeydir ama dinlenirken değil. Ben genelde dinlenirken C, yani bacaklarımı uzatarak otururum. Beşinci soru. Bir şey sizi gerçekten eğlendirdiğinde reaksiyonunuz A. Büyük bir kahkaha olur. B. Daha sessiz bir kahkaha olur. C. Kibar bir kahkaha olur. D. Naif bir gülümseme olur. Vallahi ne yalan söyleyeyim, herhalde A. Aslında bu özelliğimi pek sevmem ama çok da fazla beni böyle acayip güldüren insan yoktur. Sekom'a çok gülerim mesela. Sekom beni çok güldürür. Kahkaha atarım onunla. 6. Bir partiye veya sosyal ortama girdiğinizde A. Herkesin sizi fark edeceği şekilde sesli bir giriş yaparsınız. B. Sessiz bir giriş yapıp etrafta bir tanıdık ararsınız. C. Çok sessiz bir giriş yapıp fark edilmemeye çalışırsınız. Böyle girmem yani partiye. Hey! Diye girmem açıkçası. Nasıl girerim? Merhaba derim ve tanıdığım birilerini ararım. Evet. B.
7. Çok yoğun olarak çalıştığınız veya bir şeye konsantre olduğunuz bir anda bir dış etken tarafından dikkatiniz dağıtılırsa A. Anlayışla karşılarsınız. B. Çok rahatsız hissedersiniz. C. İki uç arasında gidip gelirsiniz. C diyeyim çünkü sevdiğim biri yaptıysa bunu hiç önemli değil, ne olacak? Ama biraz böyle sevmediğim biri yaparsa gerçekten sinirlenirim. 8. Aşağıdaki renklerden hangisini en çok seversiniz? A. Kırmızı veya portakal rengi. B. Siyah. C. Sarı veya açık mavi. D. Yeşil. E. Koyu mavi veya mor. F. Beyaz. G. Kahverengi veya gri. Bakayım. Sarıyı çok sevmesem de açık maviyi gerçekten severim. Herhalde C. 9. Akşam yataktayken ve uykuya dalacağınız o son anlarda sırt üstü gerilip yatarsınız. B. Yüzüstü yatarsınız. C. Bir yanınıza dönüp yatarsınız. D. Bir kolunuzun üzerine yatarsınız. E. Kafanız yastık yorganın altında yatarsınız. C. Bir yanıma dönüp yatarım. Genelde sağ tarafıma yatarım. Ve son soru 10. Genellikle rüyanızda A. Düştüğünüzü görürsünüz. B. Kavga ettiğinizi görürsünüz. C. Birini veya bir şeyi ararsınız. D. Uçarsınız veya yüzersiniz. E. Genellikle rüya görmezsiniz. F. Rüyalarınız hep iyi rüyalardır. Ne yalan söyleyeyim, benim genelde rüyalarım hep iyi rüyalardır arkadaşlar. F diyebilirim bunda da. Aşağıdaki hesaplama tablosundan hesaplayabilirsiniz. Ben hesapladım. 39 çıktı. Bakalım 31-40 arası. Kendimi size anlatıyorum şimdi teste göre. İnsanlar sizi duyarlı, temkinli, dikkatli ve pratik biri olarak görüyor. Pratik, evet. <laughs> Akıllı, yetenekli ama mütevazı biri olduğunuzu düşünüyorlar. Çok çabuk arkadaş edinen biri değilsiniz. Fakat olan arkadaşlarınıza çok bağlı olan ve aynı bağlılığı karşıdan da bekleyen birisiniz. Evet, buraya çıkan çoğu arkadaşım benim en az 10-15 yıllık arkadaşım. Sizi iyi tanıma şansına sahip olan biri arkadaşlarınıza olan güveninizi kırmanın çok zor olduğunu ama bu güven kırıldığında da tamirinin eşit derecede zor olduğunu görür. Vallahi ne yalan söyleyeyim, beni %70, %80 tutturdu diyebilirim. Dediğim gibi aşağıdan bakabilirsiniz ne olup bittiğine kendinize soruları cevapladıktan sonra puanlamada aşağıda, sonuçlar da aşağıda. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşçakalın.